Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaderi Seç oynayacağız. Yanında babam var.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi babam ee, ben ona kaderini seç diyeceğim. E, o da bir, bir tane e, paketi almak istiyor musun istemiyor musun diyeceğim. Sonra e, o evet derse alacak, hayır derse almayacak. Öyle bir oyun işte. Bu oyunu akım yapmak için ne yapıyoruz?
Abone olup like atıyoruz.
Evet. Ayrıca benim de beş bin aboneye ulaşmama, yani la, abone değil de like daha evet yardımcı olacaksınız.
Yardımcı oluyorsunuz.
beş bin like olunca çünkü kreatör olacağım. Yeni paketler gelecek. Ayrıca paketleri de ücretsiz alabileceğim. Basacağım, ücretsiz veriyor. Babama da
Belki sürpriz hediyeler göndeririz beş bin like olunca takipçilerine.
evet gönderebiliriz. Yani küçük bir işletme kurabiliriz. Yani benim okumadığım, e, yani oynamadığım oyuncaklar var. İhtiyacı olanlara gönderebiliriz. Yorum tek yapmaları gereken abone olup like atmak ve yorumlara yorum yazmak. Sonra ben biz de onlara belki kreatör olunca küçük hediyeler gönderebiliriz. Değil mi baba?
Tabii ki.
O zaman arkadaşlar e, videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, ben mağazaya bakacağım. İlk önce baba, ilk önce şu paket. Baba, başlıyoruz. Kaderini seç. Evet mi hayır mı?
Seçeneklerim neler?
Yani evet hayır. Almak istiyorsan evet diyeceksin.
Evet.
İstemiyorsan hayır diyeceksin. İstiyor musun?
İstiyorum.
Tamam, o zaman videoyu durdurmam gerek. Arkadaşlar şimdi ben de paketlere bakacağım. Kendi karakterimi oluşturacağım. Şimdi babam başka şeyde e, kaderini seçecek. Ben nasıl değil, babam bilmiyor. Elmas ve altınla alacağım ben. Yani oyundaki paramla alacağım. Baba yanlış anlama. Bu arada yanlış anlama söyleyeyim. Yanlış anlama. Yanlış anlama. Şimdi e, bu yüz güzel. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bu saçı alıyorum. Güzel gözüküyor. Bir tane kafamız var. Arkadaşlar şöyle şuradan ne koyarsam da koyarsam. Şimdi buradan bunun üstünü mü alsam ki? Yok, almayayım. Alacağım.
Altın verelim baba. Arkadaşlar şimdi sakızı alacağız. Oha, arkadaşlar sakız bayağı güzel. Şimdi babamın karakteri güzel olmuş mu?
Harika.
Sakız var. Tabii annem <laughs> seviyor sakızı. Şimdi arkadaşlar babam altın veya elmas olan şeyleri kaderini seçecek. Babamın e, bu arada bu oyunda en sevdiği e, paralar elmas, bu yüzden az elmaslı şeyler harcayabilirim. Belki. Baba. Şimdi buradan bir şey seçeceğim. Baba e, bu şey ucuz olacak. Bayağı ucuz. Şu bayağı ucuz. Kaderini seç. Evet mi? Hayır.
Evet.
Kaderini seç. Ah, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar durun arkadaşlar, kapatayım. Arkadaşlar şimdi yanlışlıkla oyundan çıktım. Paketi verecek oyuna tekrar girince. Hangisi çıkacağını yarın bakacağım. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar belki bu videoyu beğenir çünkü bugün maç oldu ve Fenerbahçe kazandı. Kayserispor Fenerbahçe maçı. Ve Fenerbahçe kazandığı için belki bayağı kişi sevinmiştir Fenerbahçeli olanlar. Bayağı bir sevinmiştir. Şu anda benim üstümde forma var. Ama göremiyorsunuz o yazmayı. Babam kaderini seçince evet dedi yani bu güzel bir kelime arkadaşlar. Yani o Los Çuvası şu an bana verildi. Demek baba, telefon kullanmak yasak demedim mi ben sana? Arkadaşlar şimdi babam yanımda değil. Çünkü e, telefonla ilgileniyor. Ben ona yasakladım. Telefon yasak fazlaca ben de. Alamadım. Neyse. Arkadaşlar karakterim galiba... Aha. Allah Allah arkadaşlar. Na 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 na. Hala ve yalnız. Uzun hayatmış. Hala bizim hala la la la.
Hala beyaz istersen. Neyse. Arkadaşlar bu arada yarın on Kasım galiba. Dur bakayım. Galiba evet arkadaşlar, galiba bugün ayın dokuzu. Saat dokuzu beş geçe atandı olmalı. Keşke kaderini seçseydim. Neyse. Arkadaşlar şimdi yeni karakterime bir glow up yapacağım. Fakat X P P P'deki gibi X P P P'deki arkadaşlar ismi çok karışık ya, çok atamıyor. Nergiz'in yani hani var ya Nergiz X P P P P P galiba arkadaşlar. O kanal Nergiz, yani çoğu kişi biliyordur. Bilmeyen yoktur. Arkadaşlar e, o kanalı yüzü ve saçı e, her bir iki yıldır şuydu. Ben göstereyim hemen. Benim de bir iki aydır bu. Bazen de şuydu. Ben çok şunu kullanıyorum yüz olarak. Şimdi arkadaşlar kendi zevkime göre yani içimdeki umayı şımartacağım. İçimdeki umay şımarmazsa çok kötü olur. Belki. Şimdi arkadaşlar şunu açtım. Bunu açtım. İlk saçım sakızım kalacak. Sadece yani, e, üst alt falan kalmayacak. Ama üstte kalabilir ya. Üstte olduğum şey biliyorum. Bu evet. Ama bir şey daha var arkadaşlar. Tabii ki de bunun güncellemesinin altı. Evet. Yani o İspanyol kaç. Arabam kaçta. Kulaklık takalım ya. Aa şu. Evet. Şunu takmayayım. Kulaklık takayım ya. Çok güzel. Bunu en son Fashion Star oynadığımda almıştım. Hayır ben takayım. Sakız bayağı güzel oldu.
Karakterime bayağı da yakıştı. Hemen şu ayakkabıyı giyeyim ama o bayağı. O yüzden bunun altını giyeceğim. Evet arkadaşlar, karakterim de bu. On üzerinden kaç veriyorsunuz? Söyleyeyim. Bence güzel oldu. Bu benim artık oyun karakterim yani. Oyun karakterim. Ah. Ben zaten en son elli elmas kazandım. Ah. Evet arkadaşlar, ben de şu paket var. Babam kaderini seçe evet dediği için şu sadık dost kuluçkası, sadık dostu da kuluçkaya yatırayım. Koyacak bir şey buldum ya. Ayrıca az önce babamın sesini duydunuz. İsmini söyleyeyim. Gökhan. Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Lan. Tamam. Galiba şey silmem gerekiyor oğlum.
Arkadaşlar. Ne oldu be az önce? Allah Allah. Siz de gördünüz galiba, birkaç uygulama silmek zorunda kaldım. Galiba bug oldu arkadaşlar. Söyleyeyim, yanlışlıkla almayın. Tablet P R. Arkadaşlar bakayım arkadan bir P R E O. Preo. Öyle yazılıyor. P R E O. P. Söyleyeyim, yanlışlıkla almayın. Acaba tabletimde kaç uygulama var ya? Hadi. Arkadaşlar şimdi Aa, number number. Ben bir şey buldum arkadaşlar. Üç gün oldu. Ah, ben inşaat çöpçüyüm. Demek istiyorum. Buraya gir. Hayır, giremezsin. Uygun kıyafeti giymen gerek. Of. Tamam. Giyiniyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? O robot illa benim illa illa kıyafeti inşaat şeyini istiyor. Kıyafetini. Tamam, giyiyorum. Burada bir şey yapacak. İlla giymek zorunda mıyım ya?
Umay'ın kıyafetiymiş bu da.